Ha, canlarım, filiz aramaya geldik bugün. Arkadaşla birlikte. İnşallah nasibimizi buluruz bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da ceyran kabloları var.
Buralarda.
Evet. Şimdi tam zamanı çünkü. Ama herkes sevdiği için tabii ki herkes de arıyor, buluyor. Hmm. Arap sakallarının şöyle şunların dibinde olanlar da çok şifalı. Bunlardan da alacağız.
Kaynadım daha çıkmamış buna.
Hmm. Nazım biraz daha erken. Ne? Darı sarımsaklarından da var. Kavururuz, alırız canlarım. Bunlar da daha sarımsak. Çok güzel olur. Bunlardan da bulursak bunlardan da alırız. Baş çevirmişler baksana.